Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Kocaman bir alkış, siz alkışlayın. Bugün sizle birlikte ne yapıyoruz? Bir günlük vlog yapıyoruz. Günlük vlogları çok sevdiniz. Bugün de benim böyle bayağı yoğun ve önemli bir günüm olduğu için bugünü vloglamak istedim.
Seni yürekten kutluyorum.
Şimdi ilk olarak nereye gidiyoruz?
Ne bileyim abi.
Ben de söylemeyeyim, videonun içinde görün. Hazırsanız videomuz başlasın. Nasıl almışım? Gözlüğü takayım mı takmayayım mı? Kombinim nasıl? Şöyle bir çanta takacağım. Zaten Instagram'dan takip edenler Reels'ta bu kombini yaptığımı görmüştür. Ben hazırım. Nereye gidiyorum? Şarkı kaydına Özgür'le yeni şarkımızın Geçmişe Dair isimli şarkımızın kaydına gidiyoruz arkadaşlar ve siz de benle geliyorsunuz. Hadi. Bye bye. Aşırı heyecanlıyım. Hep soruyordunuz.
Ne zaman, ne zaman, ne zaman?
Ve ben böyle yoğunluktan gerçekten kayda gidemedim. Haklısınız ama bugün birlikteyiz. Nasıl olmuşum? Vallahi şarkı kaydına gidiyor kombini yaptım. Özendim yani. O yüzden şarkıyı bol bol dinleyin size. Dedim ya bugün dolu dolu bir gün, güzel bir gün. O yüzden günlük vlog çekmek istedim. Bugün sadece şarkı kaydı yok. Şarkı kaydından sonra yönetmenimle, film yönetmenimle oturacağım ve sözleşme falan filan senaryo konuşacağız. Yani dolu dolu güzel bir vlog olacak. İzlemede kalın. Sakın bir yere ayrılmayın çünkü aşırı eğlenceli bir vlog olacak.
Bana lazım iki bire gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem.
Arkadaşlar ben stüdyoya geldim ama Özgür benden önce gelmiş. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım çünkü kayıt alacağız. Ya ben her şarkıda ben heyecanlanıyorum. Bu kaçıncı şarkım ama hala heyecanlanıyorum.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Nerelere geldik, nerelere efendim? Kimler buradaymış? Tatil dileklerin vazgeçtim. Özgür Hanım, size kayıt için şurayı alabilir miyiz? Şu tarafa.
İlk sen söyle.
Şu tarafa.
İlk o söylesin. Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş.
Tekte kazandım.
Hayır üçte.
bir sıfır.
Tamam. <laughs> Kesin kaybedeceğim. Bir bir.
bir bir. Taş, kağıt, makas. Aynı. Taş, kağıt, makas. iki sıfır, iki bir.
İki bir.
Kesin.
Aa! İki iki.
iki iki.
Çok heyecanlı şu an.
Kim kazanırsa o gidiyor. Niye hep böyle oluyor taş kağıt makaslarda?
Kim kazanırsa değil, kim kaybederse o gidiyor.
Evet hadi.
Taş.
Hadi. <laughs>
Hayır ya. Şarkıya çalışmıştım zaten Melek hocamla, Şan hocamla. O yüzden heyecan yapmıyorum ve hazırım. Mikrofonun bu tarafında olmak gerçekten heyecan verici. Ben burada kayıt alırken Özgür nerede?
Ya bu araba kaç defa? Ha bu aynı araba değil, pardon. Tamam.
Dayı kapat şu teybi, arıza çıkacak bak ha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sıra Özgür'de. Buyurunuz Özgür Hanım.
Ya ne öyle bitirdin?
Mikrofonu size alalım. Buyurunuz. Daha bitirmedim.
Ben biliyordum.
Nakaratı okumadım.
Öyle mi? Tamam.
Hayır. Pes yerlerini okudum. Çünkü heyecanlandım. Bir, bir sen de oku sonra bana geç. Ben gidiyorum.
Gerçek yalanlarından apayrı.
Arkadaşlar orada olmak çok heyecanlı. Özgür.
Kovuldum ya.
Kovuldu ama orada olmaman gerekiyor. Ben geldim, o hala oradaydı arkadaşlar. Merhaba.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Vazgeçtim bir olur yok.
Bravo. Evet evet çıkarsın çıkarsın.
Ben de böyle oldum. Arkadaşlar yemek söyledik. Birazcık mola. Yorulduk, sesimiz yoruldu.
Orada yok ki. Yine iki tane köfte var. Ben birine gidebilirim.
Sen hani et yemiyordun ya.
Ben yiyorum artık.
Ben şok yemek söyle...
Günaydın kanka, günaydın.
Hayır yemiyordun en son.
<laughs> Ben normalde et yemiyordum. Sevgilim alıştırdı.
Kim?
Sevgilim.
Sevgilin. <laughs> Kim sevgilin? Kim Ben biliyorum da onunla ben biliyorum canım.
Sana ne?
Ben biliyorum arkadaşlar. Ama söyleyemem.
Arkadaşlar şaka yaptım.
Yiyemem ya.
Sevgilim yok. Güzelmiş bu arada. Ben çok şey kaçırmışım diye düşünüyorum.
Doğduğundan beri yemiyordun değil mi?
Hayır canım, yiyordum. on yaşından sonra yemeği bıraktım ama o zamanlar hamburger falan yemiyordum.
Nasıl olmuşum?
Çok cici olmuşsun.
Ne yapacaksın buradan sonra?
Kanka eve gideceğim artık ama bitmedi.
O kendi kanalına vlog çekiyor. Orada izleyeceksiniz. Ben de başka bir yere gideceğim. Benim vlogumda öyle izleyeceksiniz arkadaşlar.
Şarkıyı beceremedik mi acaba?
Bence çok güzel oldu. Sen çok güzel okudun özellikle. Ben seni övüyorum. Sen de beni över misin?
Ama hala bitmedi.
Sen de beni <laughs> Ben nasıl okudum?
Aşkım sen de, ben seninkini duymadım ama çok güzel.
Niye gelmedin? Evet, ben kayıt okurken gelmedi arkadaşlar.
<laughs> Oğlum ayıp değil mi lan?
Arkadaşlar başladık tekrar.
Ay çok yoruldum.
Arkadaşlar çak başardın.
Seni de bu kadar yormazlarsa ben.
Sıra bende. Tam club şarkısı yapıyoruz. Daha klip var. Klip, buradan klibe gideceğiz arkadaşlar. Islanıyorsun.
Yağız'dan kamerayı almayı unutmuşum, onu bekliyorum.
Aferin. Hadi görüşürüz. Kaydımızı aldık. Ben şimdi artık nereye gidiyorum? Yönetmenimin yanına gidiyorum. Bugün aşırı güzel şeyler yapmıyormuş. Yani böyle beni çok heyecanlandıran şeyler. İkisi de beni çok heyecanlandıran şey. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi orada görüşürüz artık çünkü yoruldum. Şarkı okudum ve yoruldum yani.
Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği?
Arkadaşlar hava çok güzel. Yağmur yağmaya başladı. Nereye geldik? Bırakır'a geldik. Arkadaşlar ben film görüşmesi için geldim. Toplantıdayız ama tabii ki de sürpriz olduğu için bu anları size çekemiyorum yine. O yüzden kapatmak zorundayım. Çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar ben çıktım görüşmeden. Şimdi artık Öyküşümün yanına gidiyorum çünkü Öykü'yü çok özledim. Ve hava da çok güzel biliyor musunuz? Böyle hafif yağmurlu falan.
Tırnaklarım bayağı bir uzamış. Öyküye gidiyordum normalde ama bir tırnaklarımı yaptırıp öyle gideceğim. Çünkü böyle pembe pembe çektiğim her videoda aşırı böyle bir göze batıyor falan ve ben pembe olmasını istememiştim aslında. Yaptırdım, sonra bir baktım aşırı pembe duruyor. Gideceğim ve en doğalından, en sadesinden bir tırnak yaptıracağım. Zaten birlikteyiz, göreceksiniz.
Var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını.
Geldik, öpeyim. Sen gidiyorsun, öyküşümü alıyorsun. Ben de tırnaklarımı yaptırıyorum, sonra buluşuyoruz.
Tamam, alıp geliyorum ben.
Görüşürüz. Şimdi gitmek istediğimiz katı tuşlayın. İki. Gideceğimiz katı tuşluyoruz ve asansöre bindik, hiçbir şeye basmıyoruz, o bizi götürüyor. Benim kombinim nasıl ya? Bence bugün güzel bir kombin yaptık.
Zor!
Yaptıralı yirmi gün olmuş. yirmi günde ne kadar çok uzadın sen ya. Baksanıza aşırı kötü duruyor ve pembe olması da kötü duruyor.
Siyah giymişim, pembe ne alaka mesela?
Krem olsa, beyaz olsa şu an hiç absürt durmazdı. Ay nereye gitsem siz de benimle geliyorsunuz. Seviyorum ben bu vlog işini.
Ya takip etmesene.
Geldim arkadaşlar. Şimdi jel güçlendirme yapacağız. Zaten tırnaklarım olduğu için hemen biter. French yapacağız bu arada.
Aynen.
Kafamda kalmış. Arkadaşlar şimdi size iki tane model göstereceğim. Hangisini yapayım?
Şeklini nasıl istiyoruz?
Yine aynı ama kısaltalım biraz. Hatta bayağı.
aynı derken bunlar hepsi farklı ama. Bademsi mi istiyorsun?
yani, Badem işte.
Sivri mi olsun ucu yoksa hafif yuvarlak
Sivri olmasın, böyle yuvarlak. Kısaltmayınca kırılıyor. Hep böyle bir yere takılıyor falan arkadaşlar. Ben artık ne böyle çok renkli ne de bu uzun uzun tırnak kullanmıyorum. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Pembe de kullanmıyordum. Geçen ya nasıl oldu bilmiyorum, pembe yaptık ya. Tırnağımı yapan kişi getirdi bir sürü oje. Ben onun pembe olduğunu sürmeden anlamadım. Sürünce de aşırı pembe durdu. Bu arada arkadaşlar kendi tırnaklarım bayağı uzamış. Şu an kendi tırnağımı hiç uzatmayacağız. Aslında böyle kalıp kalıcı oje yapabiliriz hiç jel yapmadan ama jel yapmayınca kırılıyor ya kendi tırnaklarımız. Ben o yüzden jel yaptırıyorum. Yoksa hiç gerek yok aslında ama manikür yapıyoruz arkadaşlar. Yarın bir şey başlıyor, söyleyemiyorum. Ve son dakika geldim gerçekten. Gelmedi ama pembe çok çirkin tırnaklarla gidecektim. İyi ki kapatmadım. Arkadaşlar yaptık, bitti ve çok güzel oldu. Göstereceğim şu an, kurutuyorum. Bu arada kurdele de çok güzel oldu. Burada taş var ama takmamıza sanki gerek yok gibi, gayet güzel. Baksana aşırı güzel oldu, eline sağlık. Bir de ayak tırnaklarımız var arkadaşlar. Ne renk yapalım? Çünkü belki sette görünebilir diye düşünüyorum. Görünmez herhalde ayaklarımda ama yine de böyle güzel olsun. Niye kötü olsun? Tam bir saat sürdü bu arada. Bir saatte tırnaklarımı yaptık. Güzel olmak hiç kolay değil biliyor musunuz? Tırnak bir saat, saç sekiz saat, kaynak... Ya şaka gibi, ben kaynaktan kurtulmam lazım. Artık saçlarım uzasın ya. Ben kaynağa sekiz saat ayırmak istemiyorum mesela. İstemiyorum. O sekiz saat size ayırayım. Ya da Öykü'ye ayırayım.
Arkadaşlar Pinterest aynası bayıldım. Bunun aynısını pembesini kendi evime yaptırasım var. Tırnaklarım bitti. Şimdi ben ayaklarımı yapacağım. Sonra görüşürüz. Size göstermeyeceğim yani. Çıkınca görüşürüz. Birazdan Öykü ile Mehmet beni almaya gelecek zaten.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar tırnaklarım çok güzel oldu. Aşırı mutluyum. Şimdi Öykü geldi, Mehmet geldi, aşağıdalar. Eve gideceğiz onlarla. Bayağı güzel ve yorucu bir gündü ama tırnaklarım da güzel oldu. Bence zaman ayırıp yaptırmakla iyi yaptım. Şimdi Öyküşüm gelmiş. Öyküşümün yanına gidiyorum artık. Tırnaklarım da güzel. Arkadaşlar sen bugün neler yaptın? Uykusu gelmiş bu kızın. Bu saatte Öykü'nün yanına gelirsem tabii uykusu gelir değil mi Öykü? Kız bana. Bu saate kadar neredeydin de? Biz şimdi Öykü'yle eve gidiyoruz, evde görüşürüz. Çok özledim seni. Konuşsana bir merhaba de. Vallahi uyudu uyuyacak arkadaşlar. Sen de uyu. Biz seni evde uyandırırız Öykü. Öykü arabaya binince sürekli uykusu geliyor arkadaşlar. Sürekli uyuyor.
Bana ya yala ya öp ya yala ya öp ya yala ya öp ya öp ya öp ya yala ya öp ya yala.
Arkadaşlar biz evimize geldik. Ay sabahtan beri o kadar yorulmuşum ki. Gel. Ve şu küçük kızı çok özlemişim. Çok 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 çok. Ya yala ya öp. Niye öyle bir şey söylüyorsun? Söyleyelim arkadaşlara. Öykü'nün kanalına ısır yala öp gerçekten Öykü'nün kanalına abone olun. Benim kızımın kanalına abone olur musunuz? Onun bir kanalı var ve bir milyon olması gerekiyor. Değil mi aşkım? Ruj kolalı ya, yiyecek neredeyse. Çok güzel değil mi tadı?
<laughs>
Öyle yapma. Ruj yenmez. Hadi o zaman ben de pijamalarımı giyeyim, döküleyim, saçılayım. Sabahtan beri canımız çıktı. Neler neler yaptık. Şarkı kaydı yaptık, görüşmeye gittik, tırnaklarımızı yaptırdık. Tırnaklarım. Öykü nasıl olmuş? Aşırı böyle nude, sade, çok tatlı.
Görmedim bile. Zaten eskiden böyleydi.
Kurdale var, gördün mü? Öykünün max tepkisi yalnız. Ben pijamalarımı giyip geliyorum.
Aynada mutlu, üzgün, kızgın yapalım ama şöyle em, uzaklaş bir.
Tamam. Mutlu.
Şurası mutlu, şurası üzgün, şurası kızgın.
Tamam. Mutlu yap.
Oraya bakarak.
Benziyor muyuz diye bakıyoruz. Mutlu, üzgün, kızgın yapacağız. Bakalım benziyor muyuz? Çünkü anne kızız, benzememiz lazım. bir, iki, üç. Üzgün. Şöyle yapalım mı? Bizim var ya böyle.
Bak dur dur.
Yap.
Bekle, ben üzgünü yapmayı beceremedim. <laughs> Güldüm yanlışlıkla.
Benziyoruz işte. Şimdi kızgın. Sen bana benziyorsun. En çok bana benziyorsun.
Aa!
Çünkü benim kızımsın. Öpücük, ısırma beni. Beni ısırma. Beni ısırma.
Dünkü gibi hareket yaptık ha.
Evet.
Dünkü, dünkünün aynısını yaşadık.
Evet. Öpücük.
Dün, dün döndürdüm beni, ben de seni ısırdım.
Hep ısırıyorsun. Hep beni ısırıyor. Hep beni ısırıyor. Şikayetçiyim. Arkadaşlar bana bak. Bana dön. Çok tatlı oldun, bana dön. Bu ne?
Şeklini değiştireceğim.
Şey gibi oldun. Çoban gibi oldun Öykü.
Şeklini değiştireceğim.
Evet, böyle artist oldun işte. Dur ben takayım mı? Şöyle takarsak artist olursun.
Hayır, hayır. İşte evet.
Bakalım bana mı en çok yakışıyor, sana mı? Ay bu kombinle hiç gitmedi. Bu kombinle ı-ı, olmadı. Sen tak aşkım. En çok bebeklere yakışır bu kombin. Benim saçlarım başlarım hep dağılmış, hep bozulmuş ya. Çok tatlı oldun.
Tatlı olmak için de şöyle. Şöyle daha tatlı yap.
Arkadaşlar şu an ısır yala öp videosunun kamera arkasını izliyorsunuz. Öyküyü videoya hazırlıyorum. Kapı çalıyor. Yemeğimiz geldi. Koş. Bence çok tatlı saçların var. Arkadaşlar ısır yala öp videosu çekeceğiz. Bizim bilgimiz yok. Tamamen Kerimler ayarlayacak her şeyi. Ve kime ne gelirse artık.
Dur şunları alıp varsa yani.
Umarım çok kötü şeyler yoktur. Arkadaşlar ısır yala öpün kamera arkasından merhabalar. Değil mi Öykü?
Hı hı.
Video içinde video çekiyoruz. Bugün Özgür de video çekti. İki vlog izlediniz. İki video izlediniz. Toplamda dört videonun nasıl çekildiğini gördünüz bugün. Her şey ortaya çıkıyor. Neyse daha fazla kamera arkası yok. Size Öykü'nün videosunu izlersiniz.
Bir önceki videoda em, ısırırsan hiç tat gelmez demiştim. Yeah. Yeah.
Nasıl yani?
Sana ne geldi?
Bana ısır, sana yala mı şu an?
Hayır, bana ısır sana yalan.
Değiştirdik. Sana ısır, bana yala.
Yalayınca tadı gelir yalan, ısırınca tadı gelmez.
Arkadaşlar inşallah güzel bir şey gelir. Arkadaşlar ben pijamalarımı giydim. Öykü de pijamalarını giydi. Artık şöyle bir maske yapayım diyorum ve sabahları süslendiğimiz kadar akşamları da cildimize bakmamız gerekiyor ki böyle sivilcelerimiz falan filan olmasın. Ne oldu öyle ya? Bu arada bu krem değil maske, ona göre. Ve maskemizi sürdük. Gayet güzel olduk. Şimdi uyumadan önce bir Öyküşümün yanına gidelim mi hep birlikte? Neler yapıyor bakalım, gelin. Ben onunla bir sürü pijama partisi yaptım. Neler neler yaptık. Beni ısırdı buramı mesela. Ama o anları çekemedim çünkü bayağı bir eğleniyorduk o anda. Şimdi içeride İngilizce çalışıyor. Gelin bakalım ne yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Biz merak ettik İngilizce ne çalışıyorsun diye yanına geldik.
Şimdi İngilizce çalışmıyorum. Başka oyuna geldim. Ama bu yekranlı oyun.
Beni üzdü bu. Ben İngilizce çalışıyorsun dedim arkadaşlara. Arkadaşlar bir tane uygulama var. Öykü oradan her gün bir, bir saat iki saat İngilizce çalışıyor mesela. Yüzmek ne Öykü? Yüzmek İngilizce.
Ee...
Swimming, swimming.
Peki koşmak?
Onu bilmiyorum.
Atlamak?
Anne onları anlatmıyor bize.
Peki kedinin İngilizcesi?
Cat.
Köpeğin?
Dog.
Peki one, two, three böyle sayıları say İngilizce.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Ten. Evet. Bence bu kadar yeter ya. Daha beş yaşında benim kızım arkadaşlar. Şimdi Öyküşüm neler yaptık bugün? Anlat birazcık. Günün özetini geç. Okulda neler yaptın mesela ben. Ben okuldaki anlarını bilmiyorum ve bu beni üzüyor biliyor musun? Arkadaşlar ben koltuklarımın yerini değiştirdim. Bakın ne yaptım. U koltuktu. Bakın böyle oldu artık. Hop upuzun bir koltuk oldu. Oradaki U parçasını aldım. Oraya ekledim. Ve burada bir tane de orkidem var.
Ve bu muz ağacını da buraya koydum. Bence güzel oldu. Şöyleli bir şey. Artık Öykü buradan başlayacak koşmaya. Koşacak, koşacak, koşacak. Bitmeyecek Öykü. Bir denesene görsün arkadaşlar. Sen ne oynuyorsun da takmıyorsun beni? Çok tatlı bir oyun oynuyor. Bence şu İngilizce oyuna gir, birlikte oynayalım.
Anne şu an reklam çıkıyor.
Reklam, dur ben geçeyim reklamı ver. Bak reklamı geçme yeri gel gelmiş bak.
Anne daha reklam bitmedi. Hmm.
Sen görmüyorsun.
İzliyorum.
Biz Öykü ile birazcık oyun oynayacağız. Sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz Öykü şimdi birazcık çizgi film izleyeceğiz. Yarın zaten benim önemli bir çekimim olduğu için bugün de erken uyumamız gerekiyor. O yüzden videonun sonuna geldik. Değil mi Öykü? Oh. Bu arada şarkımız çok yakında yayında olacak biliyorsunuz. Özgür'le bugün kaydına gittiğimiz şarkımız. Sadece ismi sizce geçmişe dair mi olsun yoksa hain mi olsun yorumlara yazın. Yorumların hepsini okuyacağım. Seviyorum. Hoşçakalın.